Herkese merhaba arkadaşlar, Para X kanalının yepyeni bir internetten yatırımlı yatırımsız para kazandırma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün internetten para kazanmaya çalışacağız. Açıklama kısmına ücretsiz kayıt linkini koydum. Bu siteye rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Linke bastıktan sonra karşımıza böyle bir kayıt sayfası karşılamakta. Bizlerden başında sıfır olmadan cep telefonu numaramızı yazmamızı istiyor. Ondan sonra cep telefonu numaranıza doğrulama kodu geliyor. Onu da buraya yazmanız lazım. Doğrulama kodu bölümüne yazmanız lazım. Ondan sonra şifre, şifre tekrarı ve benim davet kodum olacaktır. İlla ki birisinin davet kodundan giriş yapmanız lazım. Şimdi kendi hesabıma giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda kendi hesabımıza girişimizi yapmış bulunmaktayız. Burada yatırım miktarını göstermekte. En düşük yatırım 200 TL'ymiş. Çekim 150 TL ve buna kısa bir süre içerisinde ulaşıp paranızı banka hesabınıza ya da USDT TRC20 adresinize, hangi adresi kullanıyorsanız ona çekebilirsiniz. Yani dolar bazlı da ödeme alabiliyorsunuz. Anladım butonuna bir defa basıyorsunuz. Burada davet ödülleri bölümü var. Buradan arkadaşlarınızı davet ederek davet ödülleri kazanabilirsiniz. Zaten burada da söylüyor işte, arkadaşınız başına 2 TL ödül kazanabiliyorsunuz. Ana ön sayfaya tekrardan bastım. O açılan sekmeyi full okuyabilirsiniz. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız kendinizi risk atmadan yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Burada ürünler var. Bunlar sizin için. Mining yapıyor ne derseniz deyin artık. Bunlar sizin için kazım işlemi yapıyor ve bundan günlük kazanç elde etmektesiniz. 200 TL yatırdığınız zaman günlük 8 TL, yani 10 günde 80 TL, ortalama <clears throat> 30 günde de, yani bir ayda da 100 kaç abi? Evet, matematiğim yetmedi. 240 TL kazanabiliyorsunuz. Yani yaklaşık 23 günde, 25 günde paranızı amorti edebiliyorsunuz. Yani yatırım yapmak isteyenler yatırım yapabilir. 600 TL yatırırsanız günlük 28 TL kazanırsınız. 2000 TL yatırırsanız da günlük 90 TL kazanıyorsunuz. 5000 TL yatırırsanız da 240 TL kazanabilirsiniz. Burada yatırımlarınızı değerlendirebilirsiniz. VIP 7 ile VIP 8 daha açılmamış. <clears throat> Onların da yatırımı daha gözükmüyor. Zaten tarihleri de yazmışlar. Haziran ayında açılacak diye. Şu anda onların da günlük geliri, mesela VIP 7'nin günlük geliri 5880 TL. Büyük ihtimalle bunu 20-25 gün içerisinde de amorti edebiliyorsunuz. Burada finans butonuna bastığımız zaman işte burada bakiyenizi görmektesiniz. Ne kadar bakiyeniz var onları da burada görebiliyorsunuz. Bu arada 5 TL diyorum pardon. 40 TL'lik benim davet kodumdan giriş yaptığınız için 40 TL'de bedavadan kazanabiliyorsunuz. VIP bölümüne bastığınız zaman buradan satın almaktasınız VIP seviyelerini. Zaten burada da daha detaylı bir şekilde anlatmış. 2000 butonuna bastığınız zaman işte burada davet bağlantısı, davet kodu, onları görmektesiniz. Bu davet kodunu paylaşarak, yani arkadaşlarınızla paylaşarak onların da siteye gelmesini sağlayabilirsiniz. Hem davet başına 2 TL kazanacaksınız hem de onlardan referans komisyonları elde edebileceksiniz.
Zaten şurada referans komisyonları da yazmakta. Baktığımız zaman da referans komisyonları nerede? Yani %10'luk, %5'lik, %6'lık mı öyle bir şeyler veriyor dostlar. Burada benim butonuna bastığımız zaman yeniden şarj butonuna bir defa basalım. Yatırım yapmayı da sizlere göstereyim. Lütfen yeniden yükleme miktarınızı görün. Burada zaten bir videom var. Video var galiba. Nasıl işte banka ile yatırım yaparsınız, nasıl USDT olarak yatırım yaparsınız. Onlar gözükmekte. Ne kadar yatırım yapacaksınız? 200 yatıracağım ve USDT olarak yatıracağım. Doları 15,60'dan hesaplıyor şu anda. Yaklaşık 16,30 mu? O civarda bir şey. Öyle söyleyeyim. Yani biraz da karlı oluyor açıkçası. Buradan da ne kadar yatıracaksanız onu seçiyorsunuz. Buradan şimdilik çıkıyorum. Zaten de o videoyu da izleyerek yatırım yapabilirsiniz. Kendinizi risk atmadan yatırım yapabilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi de değildir. Burada para çekme butonuna bastığımız zaman 150 TL olunca çekim işleminde bulunabiliyorsunuz. Banka kartınızla mı çekmek istersiniz yoksa USDT TRC20 adresinize mi çekmek istersiniz? Zaten dolar yine aynı şekilde 1,60'dan hesaplanmış. Böyle aşağıya indiğimiz zaman minimum çekim tutarı 150 TL'ymiş. O yazmakta. İşte hangi günler çekersiniz? Pazartesinden pazar gününe kadar çekim işlemi saat kaç abi? 10-18 arasında çekebiliyorsunuz. Burada USDT çekim işleminde %10'luk bir kesinti yapıyormuş. Onlar yazmakta. İşte en geç 24 saat içinde hesabımıza gelir vesaire vesaire. 150 TL'lik bakiye uğraştığınız zaman, yani limite ulaştığınız zaman çekebiliyorsunuz. Uygulamasını indirebilirsiniz. Size kalmış. Ben böyle bu tarz sistemlerin uygulamasını indirmiyorum. Siteden kullanmak daha kolay ve daha basit. Buradan çıkış yapabiliyorsunuz. İşlem şifresi değiştir, giriş yapma şifrelerini değiştirebilirsiniz. Müşteri servisi bölümü var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Zaten açıklama kısmında WhatsApp linklerini koydum. Oradan da kendilerinden iletişime geçebilirsiniz. APB tanıtım, yani benim tanıtımımın orada aynısını tanıtıyor. Hakkımızda bölüm var. Buradan da TRC20 USDT adresinizi ve banka hesabınızı işte kaydedebiliyorsunuz. Yani o bilgiler doldurduktan sonra para çekme işleminde de bulunabiliyorsunuz. Neyse, videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızda internetten para kazanma video çekmekteyim. Abone olarak bize destek olabilirsiniz. Like atarsanız da videom daha ön plana çıkar. Ve kendi yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorumlar kısmında da yazmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.